Bilgisayarlarda, telefonlarda ve günlük hayatta fazlasıyla kullandığımız elektronik cihazların hemen hemen hepsinde bulunan işlemcilerin tarihine değineceğiz bugün. İşlemciler bilgisayarların beyni olarak düşünülebilir ve bilgisayarların hızını, performansını ve işleme kapasitesini belirleyen önemli bir bileşendir. Bölüm bir. İşlemcilerin ilk evrimi. İşlemcilerin ilk evrimi transistörlerin keşfiyle başlandı. Transistörler elektronik cihazlarda sinyalleri kontrol etmek için kullanılan temel bileşendir. İlk işlemcilerde kullanılan transistörler büyük enerji açısından verimsiz ve sınırlı sayıda işlem yapabilen cihazlardı. Bölüm iki. Entegre devreler ve mikroişlemciler. Entegre devrelerinin keşfiyle işlemci teknolojisi büyük bir sıçrama yaşadı. Entegre devreler birçok transistörü aynı anda yonga üzerinde birleştirerek daha karmaşık ve güçlü işlemcinin geliştirilmesini sağladı. Mikro işlemcilerin icadı, işlemcilerin küçülmesini, daha fazla işlem gücüne sahip olmasını ve daha az enerji tüketmesini sağladı. Bölüm dört. İşlemci mimari evrimi ve çok çekirdekli işlemciler. İşlemcilerin mimari evrimi işlemci hızını ve performansını arttırmak için çeşitli yenilikler ortaya çıkmasına neden oldu. Sürekli olarak daha küçük ve hızlı transistörlere geçiş, ön bellek sistemlerinin iyileştirilmesi, paralel işleme yeteneklerinin geliştirilmesi ve son olarak çok çekirdekli işlemcilerin ortaya çıkması gibi yenilikler işlem teknolojisinin en önemli adımlarından biridir. Bölüm beş. Gelecekteki eğilimler. Şimdiye kadar işlemcilerin tarihi ve gelişimini inceledik. Gelecekteki eğilimlere bir göz atalım. İşlem teknolojisi hala hızlı ilerlemekte olup yapay zeka, kuantum hesaplama ve bulut tabanlı işlem, işlem gücü gibi alanlarda büyük yenilikler beklenmektedir. Bu yeni teknolojiler işlemcilerin daha da güçlü, hızlı ve enerji verimli olmasını sağlayacaktır. Bu videoyu izleyerek işlemcilerin tarihini ve gelişimini keşfettiniz. İşlemciler bilgisayar teknolojisinin temel taşlarıdır ve bilgisayarların hızını ve performansını belirler. İşlemcilerin evrimi bilgisayarların gücünü arttırarak bugünkü modern teknolojik dünyanın temelini oluşturmuşlardır. Umarım bu video işlemcilerin tarihi hakkında size faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız bilgi paylaşmayı seven teknoloji meraklısı genci mutlu etmiş olursunuz.